Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bayramdan sonraki ilk videomuz. Kusura bakmayın, İstanbul'daydım. Sizlerle video paylaşamadım. Bu arada herkesin geçmiş bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar dediğim gibi İstanbul'a tatile gitmiştik. Ateşle barutumuza ve diğer kuşlarımıza sağ olsun iki tane arkadaşımız baktı. Yemlerini sularını verdi. Bir şekilde bu haftayı atlattık. Ama bu eşek sıpaları gene her yeri darmadağın etmiş. Bütün pislikleri doldurdum. Çuvalların hepsini yırtmışlar, dökmüşler. Buralar daha berbattı. Ben siz pis görmeyin diye biraz toparladım ama elimden de bu kadar geldi. Ben size bayramdan önce bir söz vermiştim. Birkaç tane kuşumu uçurup döndüreceğim demiştim. İnşallah o sözümüzü şimdi tutacağız. Ama bu iki sıpanın uzaklaşması lazım. Çünkü bunlar varken kuşlar sıkıntı. Alıştılar artık, kuşlara karşı bir sıkıntıları yok ama kuşlar bunlardan korkuyor. Bunlar bazen birdenbire koşuşturmaya başlıyorlar. Oyun oynuyorlar. O ara kuşların arasına dalıyorlar. Öyle olunca da arkadaşlar kuşlar korkuyor, kalkıyor. Havada bugün hafiften esen bir hava. Yavrularım kalksın istemiyorum. Bu bizim ateşimiz. Maşallah güzel bakmışlar. Köpeklerimizi aç bırakmamışlar. Susuz bırakmamışlar. Ama arkadaşlar bunları gelmeyin üstüme. Bekleyin bir. Bekle. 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 Bunları artık burada tutamayacağım. Çünkü iyice büyüdüler. Yavruyken bu alan onlara yetiyordu. Bir şekilde koşup enerjilerini atıyorlardı. Ama artık yetmiyor. Allah izin verirse birkaç kişinin yardımıyla o delikten aşağı indireceğiz. Köpeklerimizi artık aşağıda besleyeceğiz. Hem bir yandan daha iyi. Canım sıkılınca takarım tasmayı, zinciri. Sanayinin içinde gezdiririm. Hayvanlar biraz enerji atarlar. Başka köpeklerle iletişime geçerler. Ne bileyim etrafı tanırlar. Burada çünkü izole haldeler. Benden başka kimseyi görmüyorlar. Bir de insana çok alışıklar. Aşağıda daha iyi olacak. Daha fazla insanla temas edecekler. Daha çok eğlenecekler diye tahmin ediyoruz. Bunlar daha da büyümeden Allah izin verirse çatıdan aşağı indireceğiz. Baktık olmuyor. Arkadaşlar vinç çağıracağım. Bu sepetli vinçler var bildiğiniz. Bu iki kangalımızı da o vince koyacağız. Buradan aşağıya indireceğiz. Başka çaremiz de yok. Hazır burayı göstermişken arkadaşlar köpeklerimizin yuvası şurası olacak. Bu alanı çitle çevireceğim. Demir tellerle çevireceğim. Bu toprak alan onların gün içerisinde koşuşturduğu alan olacak. Tabi boş vakitlerimizde de çıkarıp gezdireceğiz.
Şimdi bu köpekler hazır burada yatarken sakın kalkmayın, tamam mı? Kuşları çıkaracağım şimdi. Tamam mı kızım? Kalkmak yok. Kuşları dışarı çıkaracağım. Bunlar burada yatarken ben kuşlarımı söz verdiğim gibi uçuracağım. Döndürmeye çalışacağım. Tabi uçurmak meziyet, kuşlar yatık. Döndürmek ayrı meziyet. Yatık kuş kolay kolay uçmadığı için dönmüyor da. Bir de yabancılar da, hala yabancılar. Bir de benim çekmem var. Yani oldu uçurduk, oldu döndürdük. Bir de acaba yakalayabilecek miyiz bakalım. Neyse, elimizden geleni yapacağız. Kuşlarımız aç. Girin bakayım içeriye. Bunlar anne kız arkadaşlar. Anne kız. Görünce yabani gibiler değil mi? Renk yok, gaga yok ama birazdan size şu kuşu uçuracağım, döndüreceğim. İnşallah da yakalayacağım. Size bir de şu kümesin içinde bir şey anlatacağım. Girin bakalım içeriye. Gir bakayım içeriye sen de. Gir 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 gir. Aferin size. Ben şimdi şu kapıyı bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar, güvercin besleyenler bilir. Daha çatıya yeni alışan kuşlar, özellikle dönücü kuşlar. Bunlara dönekler de dahil. Dolapçılar, dönekler, kelebekler yerini sevene kadar, yerine alışana kadar, artık uçarken güvenli şekilde uçana kadar tam anlamıyla dönüş performansı sergilemezler. Çünkü nereden döneceklerini bilmiyorlar, nasıl uçacaklarını bilmiyorlar. Kafaları hep aşağıda, hep böyle bir çatıya inme telaşında oluyorlar. O yüzden sürekli dönmeye çalışıyorlar ama güzel dönüş sergileyemiyorlar. Şimdi ben kuşlarım acemi, biliyorum uçuracağım, dönecekler ama istediğim gibi dönmeyebilirler. Sizi de tatmin etmeyebilirler. Mesela şimdi şu dolapçı benim gözümde çok güzel bir dolapçı. Dönüş stili çok güzel. Daha uzun döndüğünü biliyorum ben bu kuşun. İstanbul'da uçurdum çünkü biliyorum nasıl döndüğünü. Ama burada uçurdum, kısa mesafe dönüyor. Hayvan herhalde korkuyor arkadaşlar. Daha tam yerini tam benimseyemedi, döneceği yeri tam benimseyemedi. O yüzden hala böyle bir tedirgin dönme durumu var. Bunu da söyledikten sonra kuşlarımızı uçuralım. Şimdi hangi kuşlarımızı uçuracağız? Dediğim gibi hava rüzgarlı. Çok fazla kuş atmayacağım. İkili ikili atacağım. Öyle döndüreceğim. Şimdi arkadaşlar şu kuşumuzu hemen bir yakalayalım. Derken yakalayamadık. Şurada. Evet, yakaladık. Şöyle bir salalım. O orada kalsın. Birincisi dişimiz. Biraz zayıf kalmış. Sebebi yavru bakıyor arkadaşlar ama uçuracağım. Yani yavru baksa da yapacak bir şey yok. İkincisi şu beyaz kelebeğimiz. Gel bakalım.
Seni de çıkaralım. Heh. Bunu da çıkardık. Arkadaşlar ben bu ikisini bir uçurayım. Kafamız karışmasın. Takip edemiyorum yoksa. Şimdi kümesimizin kapısını kapattık. Niye? Çünkü salmanın dışına kuşlar çıkarsa bu uçan kuşlara pırıltı yaparlar. O yüzden şu kümesimizin kapısını açalım. Şimdi şu kuşları bir dışarı çıkaralım. Çık dışarıya. Çık. Çık. Çık çık. Böyle sağdan sola uçmakla olmaz bu iş. Çık bakayım. Çık kızım. Heh. Kümesimizin kapısı da açılıyor ya. Heh. Kümesimizin kapısını kapattık. Şu iki güzelliği dışarı çıkarmamız lazım. Dışarı çıkın çocuklar ya. Çık dışarıya. Bak ya. Dışarı çıkarmak da bir meziyet. Yavaş, sakin, sakin. Lan dışarı dışarı. Allah Allah, Allah Allah. Arkadaşlar dışarı çıkaramıyorum. Ben bir kümesten çıkayım. Şöyle şuradan kovalayayım. Belki o zaman çıkarlar. Çıkın bakayım kümesten. Çık. Çık. Heh, çıkacaklar şimdi. Evet. Dolapçı dişimiz çıktı. Şöyle netleştirelim. Beyazımız da çıktı. Arkadaşlar inşallah uçuracağız, döndüreceğiz. Özellikle şu mavi dolapçıyı seyretmenizi istiyorum. Bir aksilik olmazsa güzel bir dönüş yakalayacağız. Şimdi şu fırçamızı alalım elimize. Hava da hafiften esiyor ama yapacak bir şey yok. Beyaz kalktı. Evet, dişimiz de kalktı. Biraz uçsunlar. Kümesin kapısını açacağım. Arkadaşlar kuşlar yatık. Çok fazla uçamıyorlar. Allah'tan hava serin. Ay maşallah. Direkt bir sopayla kaldırdık. Bakın sürekli süzülme halindeler kuşlar. Çok fazla ben döneyim edeyim uçayım taraftarı değiller. Şimdi bir kuş görse hemen inecek çünkü. Eşek sıpasına bak.
Normalde yapmaz bunu ama niye öyle yaptı anlamadım. Kuş uçmak istemiyor arkadaşlar. Allah Allah. Ben en iyisi kuşları çıkarsam mı ki ya? Kuş yoruldu arkadaşlar ya. Çok yoruldu. Evet. Yok. Döndüremedik. Sebebi de kuşumuz çok yoruldu. Neyse. O kuş öyle damda kalsın. Biz başka bir kuş çıkaralım. Onu döndüremedik. Bari başkasını döndürelim. Nerede o kızımız da? Burada. Gel. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar mavi döndüremedik. Kuş çok yükselmedi. Yatık kuş çünkü. Normalde birkaç hafta uçursam sökerim ama hayvanlar daha yeni yeni uçmaya başladılar. Mesela bu beyaz neredeyse 45 dakika uçan kuş şimdi ağzını açıyor. Hem de akşam saati. Ama mavi izletemedik. Şu beyaz kırçıllı izleteceğim size. Tabi uçarsa bu da ilk defa uçacak. Umarım beni üzmezler. Umarım dönerler ve size bir şeyler göstermemi sağlarlar. Ben bir kez daha kaldıracağım kuşları. Evet, dediğim gibi bu kuşlar daha ilk defa kalkıyorlar.
Şşş, of maşallah benim kızıma. Mavi oraya kondu. Ya umarım çekmişimdir ya. Kuşlar yatık. Ateş otur. Ateş. Otur oraya. Kuşlar yatık arkadaşlar, uçamıyor. Ateş. Geç şuraya. Otur. Bakma bana öyle. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın. Köpekler bir yandan, kuşlar yatık bir yandan, ben zapt edemiyorum. O yüzden de başa çıkamıyorum. Hayır. Ateş hayır. Bak sakın ha. Kuşlar yanına konuyor. Sakın. Dediğim gibi arkadaşlar ben kuşları zapt edemiyorum. Ufak bir dönüş yaptı ama çekebildim mi emin değilim. Zaten hep öyle olur. Tam çekmeye yakın ya kamera puslanır ya da kadrajdan çıkar kuş. Sanırım gene öyle bir şey oldu. Ama olmuyor işte ya. Köpekler bir yandan onların korkusu. Hava biraz rüzgarlı. Kuşlar da yatık. Allah izin verirse köpekler aşağı indikten sonra daha rahat olacağım. O zamana kadar da gün içerisinde kovalarım. Biraz nefeslerini açarım. Dile kolay. 6 ay. 6 aydır kuşlar uçmuyordu. Bu kadar uçmaları bile güzel. Hiç değilse başka dama konmuyorlar. Bütün kuşlarımızı çıkardık. Heh. Maşallah size. Hala kümeste kuşlarımız var. Çıkmayan. Ben biraz yemleyeyim kuşlarımı. Dediğim gibi kuşları köpekler gittikten sonra daha iyi terbiye ederim. Kuşlarımın karınları tokmuş benim ya. Çok aç değilmiş yani. Aç olsalar saldırırlardı. Şimdi bakın yem atıyorum. Kimsenin umurunda değil. Neyse yavaş yavaş olacak. Demek ki ondan çok fazla uçuramadık. Tok kuş da çok uçmaz arkadaşlar. Karnı doymuş kuş da çok uçmaz. Ben normalde bunları doyurmadım ama bunlar nasıl bir yerden mi yem buldular, ne yaptılar acaba? Ya da ben yokken birileri mi gelip doyurdu? Tok kuş tabi uçmaz. Çok da aç değiller gördüğünüz gibi. Aç kuş saldırır yeme. Olmadı. Gene olmadı. Biraz uçurduk gördünüz ama döndüremedik. Arkadaşlar belli başlı kuşlar var çok güzel dönen ama bir türlü fırsat bulamıyorum, gösteremiyorum. Bunlar da arsız. Köpekler gelsin bizi yesin diye uğraşıyorlar.
Bu arada arkadaşlar şu mavi çil birkaç video önce sizle paylaşmıştım. Merak edenler izleyebilirler. Normalde şu tarz bir pal renkteydi. Muhabbetini yapmıştım. Demiştim ki dolapçılarda bir durum var. Büyüdükçe renkleri değişiyor. Aynı böyle bir kuştu. Kafa şeşti sadece. Kafası beyazdı. Ama şimdiki haline bakın. İyice kanatların üzeri beyazlamaya başlamış. Görün, 2 haftaya kalmaz kanatları bembeyaz olacak. İyice beyaz tonlar ağırlaşacak. Dolapçılarda böyle bir şey var. Yani küçükken rengi başka, büyüyünce rengi başka. Ben sizden müsaade isteyeyim. Kuşlarım biraz daha geçsinler. Yavaş yavaş iş çıkış saatimiz de geliyor. Ben biraz burada takılacağım. Sonra kuşlarımı kapatacağım. Evime gideceğim. Gönlünüzü edebildim mi emin değilim. Kuş uçurduk birkaç tane. Döndürdüm ama sizin göremeyeceğiniz belki de pozisyonuna döndü. Belki de yakaladık, bilmiyorum. Sağlık olsun. Kuşlar burada, ben buradayım. Elimizde kameramız var. Her daim uçururuz, izlettiririz. Bugün olmazsa yarın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.